Düşüncelerini böyle ifade eden bir yazarın aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez? Ne diyor yazar bize? Sevgi, inanç, güven, acıma, saygı gibi varlığımızı ilgilendiren türlü insanlık duygularının bozulmadığı her devirde ve her yerde sanat ve edebiyat ciddiyete alınmış ve toplum içinde değer taşımıştır. Sanatın, edebiyatın ciddiye alındığı yerlerde sevginin, inancın, güvencin, acımanın, saygı gibi varlıkların insanlarda var olduğunu, duyguların insanlarda var olduğunu, bunların bozulmadığını söylemiş ve bu durumda da edebiyatı insanların ciddiye aldığını söylemiş. Ama D seçeneğinde ne diyor? Sanatı toplumsallaştırmayı istiyorsak edebiyatın gücüne inanmalıyız. Bu cümle yukarıdaki parçadan çıkarılamaz. Yazar bu parçadan sonra, bu söylediklerinden sonra bu cümleyi kuramaz. Yani doğru cevabımız D seçeneği. D seçeneğindeki cümleyi kurmasını bekleyemeyiz. Suud Kemal Yetkin bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini belirtmek istemiştir? Gelecek günlere, yarına inanmayan toplumların yaşayamayacakları gibi yarını yani sürekliliği düşünerek yazmayanların, yazdıklarının yarın açısından sorumluluğunu taşımayanların da yaşayamadıklarını tarih ve edebiyat tarihleri gösteriyor. Yani ne diyor? Geleceği düşünmeden yazan yazarlar, geleceği düşünen ama yazdıklarının sorumluluğunu almayanlar yarına kalamaz, kalıcı olamazlar. Buradan çıkarmamız gereken söz ne? Kalıcılığı düşleyen sanatçının bu bilinçle yazmasının şart olduğu, aksi takdirde geleceğe kalamayacakları. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Bu şairimizin hiç unutamadığım özellikleri alçak gönüllülüğü ve hoşgörüsüydü. Edebiyatla uğraşmanın sürekli çalışmak olduğunu söylerdi. Burada bir dolaylı anlatım var. O söylüyormuş. Biz bunu farklı bir cümleyle yeniden kuruyoruz. Bazen ben birinin şairliğini beğenmediğimi söylesem, söylenme, yıllardır şiir yazar o. 10 tane bile şiir iyi dizesi olsa birini şair olarak nitelendirmek için yeterli bu derdi. Doğrudan anlatım kullanılmış. Ne diyor bize peki? 10 tane bile iyi dizesi olsa şair olmak için şair nitelendirmek için yeterli diyor. Yani bir koşul cümlesi var. İyi dizen varsa şairsindir. Ondan sonra öznel bir anlatıma yer verilmiş mi bakalım. Hiç unutamadığım özellikleri alçak gönüllü ve hoşgörüsüydü. Herkes için alçak gönüllü ve hoşgörülü müdür bu şair? Bu belli değil ama olmayabilir. Yani bu kişinin kendi düşüncesi. Öznel bir anlatıma da yer verilmiş. Fakat parçanın tamamında bir karşılaştırma yapılmamış.
Bu cümlede sözü edilen sanatçıyla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Orijinalliği ve art arda yayımladığı albümleri sayesinde en iyiler listesine girerek dünyaca tanınmayı başaran sanatçı, üniversitede şan derslerine de bir yandan devam etmeyi ihmal etmiyor. Dünyaca tanındığına değinmiş mi? Değinmiş. Alanında öğrenciler yetiştirdiğine değinmiş mi? Üniversitede şan dersleri verdiğine değinmiş. Albümlerinin orijinal bulunduğuna değinmiş mi? Orijinalliği demiş burada, yine değinmiş buna. Yeni bir teknik geliştirdiğinden bahsetmiş mi? Bahsedilmemiş. Çok sayıda albüm verdiğine değinilmiş mi? Art arda yayınladığı albümleri diyor. Demek ki çok sayıda albüm de vermiş. Yalnızca yeni bir teknik geliştirdiğine değinilmemiş bu parçada. Yukarıda verilen 2 numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Müzikten insanların, hayvanların ve diğer varlıkların olumlu ya da olumsuz etkilendikleri kesindir. İkinci cümle ne demiş? Japon bilim adamı Masaru Emoto şu sözler su örneklerine kötü müzikler dinletince su kristallerinde oluşan şekiller düzgün olmayan karışık şekiller olarak ortaya çıkmıştır. Bakalım hangisi söylenebilir? Birinci cümlede ifade edilen yargıyla ilgili örnek olarak verilmiştir. Evet, örnek olarak verilmiş. Birinci cümlede anlatılan konuyla ilgili çelişen farklı bir durumdan söz edilmekte mi? Hayır. Birinci cümlede değinilen düşüncenin bilimsel olarak kanıtlanmadığını göstermekte mi? Hayır. Birinci cümlede düşünülen düşünce sayısal verilerle desteklenmiş mi? Herhangi bir sayısal veri verilmemiş. Yani bu da çıkarılamaz. Birinci cümledeki olguyla ilgili olarak bir çıkarımda bulunulmuş mu? Bulunulmamış. Sadece bir örnek verilmiş. Yukarıda 2 numaralı cümleyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Birinci cümlede yeryüzünün %71'ini denizler ve okyanuslar oluşturmakta. Deniz ve okyanusların yarım küreye göre dağılışı da farklılık göstermektedir. Deniz ve okyanusların güney yarımkürede kapladığı alan kuzey yarımküreye göre daha çok fazladır. Birinci cümlede belirtilen olguyla ilgili olarak tahmin yürütülmektedir. Böyle bir yargı çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Birinci cümlede ifade edilen konuyla çelişen farklı bir durumdan söz edilmektedir. Böyle bir şey çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Birinci cümledeki yargıyla ilgili bir koşul öne sürülmektedir. Bir koşul öne sürülmüyor. Yine bir örneklendirme var gibi. Birinci cümlede anlatılanla ilgili bir karşılaştırma yapılmaktadır. Evet. Kuzey yarımküre ile güney yarımküredeki deniz ve okyanus miktarları karşılaştırılmış. Birinci cümlede dile getirilen durumun sebep olduğu bir olumsuzluktan bahsedilmiş mi? Bahsedilmemiş. Demek ki yalnızca D seçeneğindeki cümleyi söyleyebiliriz.